Merhaba arkadaşlar, ilgimi çekti. Yenilenebilir enerji alanında yeni bir halka arzımız var. Güzele benziyor. Bir bakalım, bir detayları paylaşalım. Taslak izahnamesi geldi. S P K başvurusu yapmışlar. Arkadaşlar Arf Bio Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş kırk dört milyon lot. Dağıtım yöntemi belli değilmiş bakın. Onaylı izahname gelince bunlar hep belli olacak. Sabit fiyatı belli değil. A bir Kapital liderlik edecekmiş, konsorsiyum lideri. iki bin yirmi dördün ilk yarısında tamamlanması planlıyormuş. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dört olacakmış. Bir de şurada halka arz nokta com sitesindeki detaylara bakalım. A bir Kapital Konsorsiyum lideri otuz iki milyon iki yüz bin lot sermaye artırımı, ortak satışı sekiz milyon sekiz yüz bin lot ortak satış maaşı, R-Pay portföy yönetimi, Arf girişim sermayesi yatırım fonu, Arf, Arf yenilenebilir enerji, yani bir iştirak satışı bu, girişim sermayesi Arf. Pek bir bilgi belli değil arkadaşlar. Finansal tablosu hasılat iki bin yirmi birde yüz altmış üç milyon T L'ymiş. Karı, brüt karı yüz otuz dört milyon T L. iki bin yirmi ikide doksan bir milyon T L hasılatı varmış. Brüt karı on dokuz milyon T L. Yani bunlar çok orantısız rakamlar. Onaylı izahnameyi beklemek zorundayız sanırım. Planlanmamaktaymış fiyat istikrarı. O değişir onaylı izahnamede. Satmama taahhütleri varmış bakın. Bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar satmayacakmış. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi dört olacakmış. A bir Kapital Konsorsiyum lideri Arf Bio Yenilenebilir Enerji A Ş iki bin on beş yılında Ankara'da kurulmuş. iki bin on beş. Daha yeni sayılır. beş nokta yedi megawatt güneş enerji santrali ile elektrik enerjisi üretmeye başlayarak başlamışlar. Şu an Ödemiş biyogaz santrali ortalama otuz altı milyon kilowatt saat elektrik üretimiyle otuz beş bin kişinin günlük elektrik enerjisine ihtiyacını, sadece konut elektrik tüketimi dikkate alındığında da on bin konutun elektrik enerjisi ihtiyacını karşılayabilecekmiş. Bakın. Türkiye'nin en büyük güce sahip santrallerden birisidir. dört nokta sekiz megawatt. dört nokta sekiz megawatt. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Onaylı izahname gelsin. Arf Bio yenilenebilir enerji. Yenilenebilir enerji geleceğin yatırımı olabilir arkadaşlar. Bakın uzun vade düşünüyorsanız niye olmasın? Tamam. Hani nükleer bir yandan dururken güneş enerjisi bir yandan yenilenebilir enerji içinde bulunuyor ama geldiğimiz noktada hani dünya o tarafa gidiyor diyebiliriz. Nüfus yükseliyor. Hani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, yenilenebilir enerjiye dönüş var diyebiliriz. Bakalım, takip edeceğiz. Umarız güzel bir halka arz olur. Umarız S P K çok geciktir-, geciktirmeden onaylar. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar tekrar.